Partimiz Batı Trakya Türklerinin haklı taleplerini, isteklerini tutun eğitimden, efendime söyleyeyim müftülükten, okullar konusundan, milli kimlik konusundan, ekonomik sorunlara kadar, cami minare sorunlarına kadar bu sorunları hem Yunanistan içinde hem de yurt dışında Avrupa'da dile getiren, bu sorunlara çare bulmak için, azınlığın sesi olmak için uğraş veren bir parti. Mesela her zaman şunu söylüyoruz gittiğimiz yerlerde. Biz azınlık olarak her zaman bu ülkenin yararı için, bu ülkenin hayrı için çalışmış insanlarız, azınlıkız. Bu ülkenin yasasına da, anayasasına da, kanunlarına da saygımız, sevgimiz sonsuz. Bizim gibi örnek bir azınlık, bizim gibi örnek bir toplum, Batı Trakya Türkleri gibi örnek bir toplum dünyanın hiçbir yerinde aslında bulam-, bulunamaz. Ama biz istiyoruz ki aynı anlayışı, aynı sevgiyi, saygıyı bu devletten de görelim. Bir minare yapmaya niyetleneceğiz. Yok beş metre mi, on metre mi, yirmi metre mi, elli metre mi olacak tartışmasını hala aşamadıysak bu çok büyük bir sıkıntı demek. Demek ki bizim bize doğru, bizim milletimize, bizim halkımıza, azınlığımıza olan bakış açısı bu. Azınlığın hiçbir zaman istemediği, talep etmediği böyle bir uygulama. Neden? Amaç, hedef Batı Trakya Türk'ünün bir tek camisi kaldı. Çünkü müftülükte söz sahibi değiliz, vakıflarda söz sahibi değiliz. Okullarda ne yazık ki çok az söz sahibiyiz. Hatta neredeyse hiç değiliz. Bir tek camiler kaldı kontrolümüzde, bizim elimizde. Camileri de böyle elimizden alıp işte olduğu gibi çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Karşıladığımız zaman, sıcakkanlılıkla karşıladığınız zaman, uğurladığınız zaman bizim için en büyük ödül budur. Bu akşam biz bunu az önce Kurthasanlı'daydık, birinci devreyi orada seyrettik. Şimdi buradayız. Biz bunu hem Kurthasanlı'da hem Kırköy'de sizlerden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Her zaman partimize de bekleriz. Teşekkür ederim.